Kamet ne demektir?
Bilemem abicim ya.
Kamet ne demektir?
İlgilenmiyorum.
Sağ ol abi. Kamet ne demektir?
Açıkçası bilmiyorum.
Duyduk mu hiç?
Duymadım. İlk defa sizden duyuyorum.
Kamet ne demektir?
Ne?
Kamet. Duymadık mı abi?
Yok, yok.
Kamet ne demektir?
Bilmiyorum.
Kamet ne demektir?
Kamet, kamet ayrı. Kamet namaza kalkarken okunacak, okunan olan bir e, ezandır yani şey, kamettir.
Ezan. Evet. Aha. Kamet getir.
Ezan da e, Müslümanları davet edip namaz vakti olmuştur buyurun gelin diye davettir.
Kameti neden okuruz?
Kameti namaza kalktığımız zaman farz namazında kamet yapılır. Kameti kadınlar yapmaz, sadece erkeklere farzdır. He.
Evet. Okuyor, biliyor muyuz? Okuyabilir miyiz?
Neyi?
Kameti.
Okuyalım, okuruz ya. Niye okuyalım?
Olur amcam, okursanız ben de yayınlarım.
He. He. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah, hayya alel salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Allah kıldığınız dua namazları kabul etsin.
Amin, amin. Allah.
Teşekkür ederim abi. Kamet ne demek?
Kamet namaza hazır olmak için.
Evet.
Evet.
Biliyoruz.
Evet.
Namaza kalkmak için.
Aynen. Farz namaza başlamadan önce. Evet.
Biliyor muyuz abi?
Biliyorum ama.
Okuyabilir miyiz? Müsaitsen.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales salat, hayya ales salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmetis salah, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Kamet ne demek?
Kamet işte namaza durarken kamet getirmek.
Evet.
Allah'ın huzuruna dururken kamet getirmek.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kamet ne demektir?
Kamet getirmek. Namazların arasındaki şey. Kamet getirmek. Teşekkür ederim.
Kamet ne demektir?
Kamet namaz kılarken hele hele farzında getirilir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammed. Hayya ales salah, hayya ales salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kamet salat, kad kamet salat. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Farza durursun tabii.
Namazda kalkmak için okunan ezan.
Farza durursun yani ondan sonra.
Doğru. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ ol abi.